Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Hava biraz rüzgarlı. Dış çekimi bu yüzden çok uzun tutamayacağım ama gerçekten şık, güzel bir villa izleyeceksiniz. Bitişik nizam, müstakil girişli, arka cephe. Burası arka cephe. Merhaba abi. Bir çekim yapacağız. Rahatsız etmeyiz inşallah. Hemen sol tarafımızda ön bahçenin girişi var. Gördüğünüz gibi bahçe alanı var. Bu giriş tamamen bize ait. Duvarlar istenirse biraz daha yükseltilebilir. Daha şık, daha güzel olacaktır. Buradan itibaren de bahçe alanımız başlıyor. İstenirse bu yeşil alan biraz daha genişletilebilir arkadaşlar. Havuz da yapılabilir. Artık bu tercih size kalmış ama küçük bir havuz olacaktır. Yan taraftaki örneği gösterebilirsin. Böyle bir havuz yapılabilir ama küçük olacaktır. Duvarlar yükseltilirse çok daha güzel olur dedik. Neden? İzole bir ev istiyorsanız. Antrasit renklerle beyaz renklerin karışımı çok şık bir ev izleyeceksiniz. 60'a 120 seramik döşeli bahçenin bir kısmında, bir kısmı da yeşil alan olarak bırakılmış. İstenirse o yeşil alan buraya kadar da uzatılabilir. Otomatik panjurlu güvenlik kamera sistemleri de hazır. Ses ve ısı yalıtımlı. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca kaliteli bir ev. Neden kaliteli? Aslında bugün bir video daha çekeceğim. Bildiğiniz gibi Sakarya'da, Kocaeli'de miydi? Sakarya'da mıydı? Bir yerde bir bina çöküyor. İnşaat halindeyken onunla ilgili bir video çekeceğim. İzleyeceksiniz. Kendinize mezar almayın. Kalite sadece dış görünüşüyle de alakalı değildir arkadaşlar. Kullanılan malzeme, kullanılan beton, kullanılan demir, bunların hepsini bir araya getirmeniz gerekiyor. Neden kaliteli, neden sağlam diyorum? Müteahhitini çok iyi tanıyorum. Artı inşaat yapılırken de buradan hiç geçmediysem şu yoldan kesinlikle 100 defa geçmişimdir. Belki de müteahhitten çok geldim. Onun için kaliteli diyorum. Şimdi giriş böyle 60'a 120 seramikle kemer gibi yapılmış. Giriş bu şekilde farklılaştırılmış diğerlerinden, güzel olmuş. Hava çok rüzgarlı. İçeride anlatalım mı? Değil mi? İçeride anlatalım. Güzel bir giriş kapımız var. Dışarıda sesim anlaşılmadıysa güzel bir giriş kapımız var. Girdiğimizde salon mutfağı açılıyor bu kapı. Mutfak kısmı hemen arka tarafta kalıyor. Zaten bu aradaki duvar mutfakla salonu ayırmış. Çok da güzel olmuş. Şimdi ölçülerini alacağız. 60'a 120 mermer görünümlü seramik kaplı arkadaşlar. Yerde süpürgelikler antrasit renkte. Burası 4.60'a 5.51. 4.60'a 5.51 boyutlarında güzel bir salon. Şimdi buraya ne yapılır? Buradan güzel bir vestiyer, şık, ince bir vestiyerle burası koridor gibi oluşturulabilir. İstenirse yapılabilir. LED ve spot aydınlatmaları var. Bazı eksikler görebilirsiniz. Bu eksikler tamamlanacak. Size öyle teslim edilecek. Burada bir televizyon ünitesi var. Bunun içerisi tekrar boyanacak antrasit renkte. Gayet de şık olacak. Spotlar çok güzel gözüküyor. Artı ledler de beyaz ışık. Spotlar gün ışığı. Çok harika duruyor arkadaşlar. Ve panjur sistemimizde uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsunuz.
Sessiz, güzel de bir panjur yapmışlar. Doğalgaz tesisatı da mevcut. Burası da mutfak. Şimdi mutfak köşede kalıyor. Sanki ayrı mutfak gibi. İstenirse tamamen ayrılabilir ama çok da iç açıcı olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu alanı da kullanmış olacaksınız bu şekilde. Tezgahımız siyah granit. Tezgah arasında da farklı bir seramik kullanılmış. Üst ve alt dolaplarda antresit çerçevenin içerisine yerleştirilmiş güzel bir dolap olmuş. Lake beyaz, mat. Her zaman gördüğümüz. Tabi tavana kadar yükselse çok daha güzel olacak. Yapmamışlar. İçleri de kullanışlı. Şimdi burada neyi göreceğiz? Bulaşık makinesi burada. Çamaşır makinesini de yukarıya koymuşlardır. Çünkü terasta genelde kurutulduğu için çamaşırlar yukarıya bırakıyorlar. Gayet güzel. Gerçekten şık. Burayı da ölçelim mi? Çok isteniyor burası da. Net kullanım alanı 2.84'e 2.84'e 2.80. 2.84'e 2.80 boyut. Mutfak dolaplarından sonraki boyut. Yani kullanabileceğiniz net alandan bahsediyorum. Ayrıca burada bir de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Sadece lavabo diyelim. Banyo kısmı biraz daha iç tarafta kalıyor. Kullanmak zor olabilir. Ben çıkayım öyle göster. Kullanmak zor olabilir orayı. Yukarıya çıkış merdivenleri de çok şık. Yine siyah bir granit kullanılmış. Mavi ışık var. Ev genel olarak gerçekten güzel. Kullanışlı, şık bir ev arkadaşlar. Şimdi bazı panjurları açmadık. Evin görüntüsünü de izleyin diye. Şimdi çıktığımızda akşam görüntüsünü de izleyin diye. Çıktığımızda böyle bir antre var. Çok güzel bir antre oluşturulmuş. Bu alan boş bırakılmış. Bence buraya bir dolap yakışırdı değil mi? Güzel olurdu. Böyle bir havlu dolabı en azından banyo kısmını biraz daha rahatlatmış olurlar. Zaten banyoda öyle bir dolap da yok. Buraya yapılırsa çok daha güzel olur. İlk odamız hemen sağ tarafta. Bunları da açalım. Akşam bu şekilde gözükecek bir evde oturacaksınız. Burası 3.68'e 3.35. 3.68'e 3.35 boyutlarında güzel bir oda. Odaların tamamı laminat, ortak kullanım alanları 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Burada açılsın. Buradan görüntüsünü de görelim. Dışarıya nasıl bakıyor, önümüzde ne var. Bunları en ince ayrıntısına kadar görelim arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar biz ne görüyorsak size de onu göstermeye çalışıyoruz. Böyle süsleyerek bir ürün satıp maksat tabii ki para kazanmak. Onu parantez içinde açıyoruz ama doğru para kazanmak, dürüst para kazanmak çok daha farklı. Böyle açtığınızda böyle karşıdaki evi görüyorsunuz ama çok da manzarayı engellemiyor. Çünkü sadece o odada görüyorsunuz. Diğer odalarda öyle bir şey yok. Şimdi burada da Ortak kullanım banyo lavabomuz var. Çok güzel bir duşakabin yapılmış. Dışarıya havalandırma verilmiş. Yine 60'a 120 seramik. Zeminden duvarlara kadar her yerde aynı seramik kullanılmış. Renk değişimi yok. Burada okuyamadım ama güzel bir batarya kullanılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, çamaşır makinesi için burası düşünülmüş. Artı ısı pompası için de üstüne yer bırakılmış. Gayet de güzel olmuş. Gerçekten hoş. Kullanışlı. Sade, tertemiz. Burada da bir odamız daha var. Bu odada 3.46'ya 3.46'ya 4.46 boyutlarında, 3.46'ya 4.46 boyutlarında güzel bir oda. Gerçekten şık bir oda. Kullanışlı bir oda olmuş. Burada bir de balkon var. Tabii bu balkon kullanılır mı? Kullanır mısınız? Ses için kusura bakmayın. Kullanır mısınız bilmiyorum ama bu şekilde bir balkon arkadaşlar burası da. Arka tarafta da havuz varmış diğer villada. Cadde de burası. Evin konumu güzel. Konumu güzel. Bunlar bitişik nizam. Müstakil girişli olan villalar. Burada iki tane oda gezdik. Bir ortak kullanım banyo lavabo. Bak buradaki renk değişimi mesela benim gözüme çarpıyor. Şimdi buradan çıkarken mavi ışıktı. Buraya geldiğimizde gün ışığı oldu. Keşke hepsi gün ışığı olsa ya da keşke hepsi mavi ışık olsa daha güzel olur. Böyle renk değişimleri çok göz yoruyor. Şimdi burası ebeveyn banyolu artı teras alanına bir çıkışı bulunan güzel bir oda. Burası 4.76'ya 3.58 boyutlarında güzel bir oda. Yakalım ışıklarını da. Buradan led mi koymuşlar ona da bakalım. Evet. Yatak başlığı olarak led konulmuş, güzel olmuş ama kitap okumak için özellikle bir iki tane aplik şart ya da bunların altlarında spotlar da olur değil mi? Şöyle iki tane küçük spotlardan gün ışığı ya da amber ışığı çok güzel, muhteşem olmuş. Kapılar lake beyaz. Burada ortak kullanım bir banyo lavabomuz daha var. Şimdi burası geniş kullanışlı. Yine 60'a 120 seramikler. Enpres markaymış bataryalar bu arada. Sade, güzel. Boydan boya bir duşakabin yapılabilir istenirse. Güneş enerjisi için tesisat da mevcut. Odanın boyutları çok iyi. Ve bir de terasımız var. Şimdi teras güzel. Üstü kapatılırsa daha güzel olacaktır. Rüzgardan dolayı ses yapıyor. Camın da bu sıkıntısı var.
Zamanla böyle oynuyor ama bu yeni takılmış. Daha silikon çekilmemiş. Silikon çekilsin daha sağlam olacaktır. Şimdi burada bir makine için ya da ikinci bir mutfak yapmak için bir yerimiz var. Ben böyle geçeyim. Rüzgar arkadan vuruyor. Güzel bir yer arkadaşlar. 60'a 120 yine seramik yapılmış burada. Evin konumu güzel. Buradan deniz izleyebiliyorsunuz. Aquasis'e kadar her yeri görebiliyorsunuz. Gayet şık, kullanışlı, güzel bir ev haline getirilmiş. Bak buraya silikon sıkılmamış. İnşallah düşmez bu kimsenin başına. Biz giderken buraya bir şey sıkıştıralım. Ev güzel, konum güzel, yer güzel. Fiyat da artık yani biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bu fiyatlara yer bulmak da çok zor. 1 milyon 650 bin TL sizin olabilecek şık bir villa sahibi olabilirsiniz. Merkezi konumda, cadde hemen aşağıda. Market, restoran, sağlık ocağı, hastane, postane her şey ayağınızın altında. O kadar yakınız. Kendinize çok iyi bakın.